Aziz Sıddık kardeşlerim, bu şiddetli kışta ve manevi dehşetli ayrı tarz bir kışta ve nevi beşer içtimai hayatında müthiş, kanlı diğer tarz bir kışta çırpınan biçarelere, rikkat-i cinsiye ve şefkat-i neviye cihetinden gayet derecede bir hüzün ve elem hissettim. Çok yerlerde beyan ettiğim gibi, yine Erhamur Rahimin ve Ahkemül Hakimin olan onların Halık-ı Kerim ve Rahim'in hikmet ve rahmeti benim kalbimin imdadına yetişti. Manen denildi ki, senin bu şiddetli teessürün, o Hakim ve Rahim'in hikmetini, rahmetini bir nevi tenkit hükmüne geçer. Rahmet-i ilahiyeden ileri şefkat olunmaz. Hikmet-i Rabbaniye'den daha ekmel hikmet, daire-i imkanda olamaz. Asiler cezalarını, masumlar, mazlumlar zahmetlerinden 10 derece ziyade mükafatlarını alacaklarını düşün. Senin daire-i iktidarın haricinde olan hadisata, onun merhamet ve hikmet ve adaleti ve rububiyeti noktasında bakmalısın. Ben de o lüzumsuz, şiddetli elem-i şefkatten kurtuldum. 30 sene evvel aşairlerde gezerken böyle sual ettiler. Acaba şu zaman ve dehrin şikayetindeki hatta büyük zatlar ve evliyalar dahi felekten ve zamandan şikayet ediyorlar. Ondan Sani Zülcelal'in sanat-ı bediine itiraz çıkmaz mı? Cevap: hayır ve asla. Belki manası şudur. Güya şikayetçi der ki, istediğim emir ve arzu ettiğim şey ve teşehhi ettiğim hal, hikmet-i ezeliyenin düsturu ile tanzim olunan alemin mahiyeti müstait değil ve inayet-i ezeliyenin pergeliyle nakşolunan feleğin kanunu müsait değil ve meşiyet-i ezeliyenin matbaasında tab olunan zamanın tabiatı muvafık değil ve mesalih-i umumiyeyi tesis eden hikmet-i ilahiye razı değildir ki şu alem-i imkan Feyyaz-ı Mutlak'ın yedi kudretinden şu ukulumuzun hendesesiyle ve tehevvüsümüzün iştihasıyla istediğimiz her bir semeratı koparsın, verse de tutamaz, düşse de kaldıramaz. Evet, bir şahsın tehevvüsü için büyük bir daire-i muhita hareket-i mühimmesinden durdurulmaz. İşte 30 sene evvelki cevaba Risale-i Nur dahi zelzeleler bahsinde böyle küçük bir haşiye ilhak ediyor ki, her bir unsurun maddi ve manevi kış ve zelzele gibi hadiselerin yüzer hayırlı neticeleri ve gayeleri varken, şerli ve zararlı bir tek neticesi için onu vazifesinden durdurmak, o yüzer hayırlı neticeleri terk etmekle yüzer şer yapmak, ta bir tek şer gelmesin gibi hikmete, hakikate, rububiyete münafi olur.
Fakat külli kanunların tazyikinden feryat eden fertlere inayat-ı hassa ve imdadat-ı hususiye ile ve ihsanat-ı mahsusa ile Rahmanur Rahim her biçarenin imdadına yetişebilir. Dertlerine derman yetiştirir. Fakat o ferdin hevesiyle değil, hakiki menfaatiyle yardım eder. Bazen dünyada istediği bir cama mukabil ahirette bir elmas verir. Üstadımızın ve Risale-i Nur'un ciddi hakayıkları içinde en tatlı bir fakiyesi tevafuk olduğu için kardeşlerimize yine bu iki gün zarfında küçük bir iki tevafuku size bundan evvelki tevafuka haşiye olarak yazıyoruz. Evet, nasıl ki kelimatta ve kelimat-ı mektubede tevafuk bir kast, bir inayet-i hususiyeyi gösteriyor. Bazen harika olup keramet derecesine çıkıyor. Bazen latif bir zerafet veriyor. Aynen öyle de Risale-i Nur'a ait ve üstadımıza ait hadisatta da aynen kasti ve inayetkârane tevafuku akvaldeki o ef'alde dahi görüyoruz. Ez cümle size yazılan 4 ay gelmeyen hane sahibesi için Emin kardeşimize dedi, haber gönder tekellümünde onun kapı çalması tevafuk ettiği gibi aynı cümle iki defa okunduğu zaman Emine dediği kelimesi okunduğu anında aşağıki kapıyı Emin açtı, gelmek zamanı gelmeden geldi. İkinci gün yine başka bir adama okunduğu vakit, Emine dediği kelimesini okuduğu vakit, aynı anda yukarı kapıyı Emin açtı, gelmek adetine muhalif olarak geldi girdi. Bu iki tevafuk, hane sahibesinin tevafukuna tevafuku gösteriyor ki, en cüz'i işlerimiz de tesadüf değil, kasti tevafuktur. Hem 4 ay evvel bize bir parça tarhana getiren Risale-i Nur şakirtlerinden Fuad'ın İstanbul'a gidip 30 gün tehirinden geç kalmasından endişe ettiğimiz aynı günde onun tarhanası bittiği aynı günde gelmesi tevafuk etti. Hem aynı günde bir parça tereyağı biz ve üstadımız da bunun bereketini hissediyorduk. Bittiği dakikada onun miktarına tevafuk edip zannımızca aynı yerde, aynı miktar, aynı zamanda geldiği gibi hem buralarda köylerde kül içinde yapılan bir çörek üstadımızın hoşuna gittiği için sabah akşam ondan yiyip ve 15 gün devam edip bittiği aynı günde aynı çörekten onun akrabasından birisi getirdi. Bu tevafukun hatırı için geri çevirmedi, kabul etti. Mukabiline bir teberrük verdi. Gözümüzle bu latif tevafuktaki şirin inayet-i ilahiyenin cüz'i cilvelerini gördük ve anladık ki kör tesadüf işimize karışmıyor. Manidar tevafuk Risale-i Nur'un kelimatında ve hurufatında olduğu gibi ona temas eden harekat ve ef'alde de öyle manidar tevafuklar var. İnayete temas ettiği için en cüz'i bir şey de olsa kıymeti büyüktür. Böyle uzun yazmak ve ziyade ehemmiyet vermek israf olmaz. Çünkü manası olan inayet ve iltifat-ı rahmet murattır ve o bahis dahi manevi bir şükürdür. Risale-i Nur şakirtlerinden Emin Feyzi.
Aziz Sıddık kardeşlerim, Nur fabrikasının sahibiyle Kahraman Tahir'i bizi gayet mesrur eden müjdeler veriyorlar. Hem bazı meseleleri soruyorlar. Sizlerdeki erkânın verdikleri karar ve münasip gördüğü tarzlar benim reyimin fevkinde inşallah isabet ederler. Madem benim reyimi de almak istiyorlar, şimdilik evvelce nazlanan matbaacılara lüzum yok. Hem mesleğimize muhalif yeni hurufa Risale-i Nur'un bir nevi müsaadesi hükmüne geçtiği için lazım değil. Sizler el makinasıyla yazdığınız miktar yeter. Zaten Nazif de el makinasıyla bir derece çalışıyor. Tashihine çok dikkat etmek lazım. Eski hurufla elmas kalemli kardeşlerim matbaaya ihtiyaç bırakmıyor, bize yardım etsinler. Sorduğunuz ikinci cihet ise, Hafız Mustafa'ya verdiğim yeni hurufla iki risale, çoğu ayrı ayrı olsun, bazı da beraber olsun. Gençlere ait risaleciğin başında isim olarak Siracül Gafilin veyahut Gençlik Rehberi namı, Tevhide ait risaleye Hüccetullahil Baliga namını veyahut Misbahul İman Keramet Mecmuasının ismi ise Sikke-i Tasdik-i Gaybi veya Tasdik-i Gaybi'nin Hatemi namını başında yazarsınız. Arabi Virdül Ekber-i Nuriye tabedilmişse, Arabi bilmeyen Risale-i Nur şakirtlerine bir teshilat olmak için 7. Şua Ayetül Kübra ve 20. mektupta izah ve tercüme edilen sayfelerinin numaraları Virdül Ekber'in kenarlarına rakamla bir haşiyecik gibi yazılsa iyi olur. Yani bu Arabi makam filan risalede filan sayfede izahı var diye işaret edilse ve elmas kalemli kardeşlerimiz bunu tevzi edip her biri bazı nüshaları böyle işaretlerle kaydetse ve hem el makinesiyle yaptığınız veya matbaadan gelen risalelerden numune için bir iki nüshasını bize gönderseniz iyi olur. Aziz Sıddık kardeşlerim, bu şiddetli maddi ve manevi kıştaki gala ve varlık içinde kaht ve derdi maişet fukaralara ağır basması cihetinde ekseri fakirül hal olan Risale-i Nur şakirtlerinin bu dehşetli hale karşı sarsılmaları ve tesanütleri bozulması ihtimaliyle ziyade endişe ediyordum. Sizler her zamandan ziyade bu fırtınada tesanüdünüzü ve ittihadınızı ve birbirinin kusuruna bakmaması, birbirini tenkit etmemesi, Risale-i Nur'un vazife-i kutsiye-i imaniyesi hesabına mükellef ve muhtaçsınız. Sakın birbirinizden gücenmeyiniz ve tenkit etmeyiniz. Yoksa az bir zaaf gösterseniz, ehli nifak istifade edip sizlere büyük zarar verebilirler.
Derd-i maişet zaruretine karşı iktisat ve kanaatla mukabele etmeye zaruret var. Menfaat-ı dünyeviye çok ehli hakikatı, ehli tarikatı dahi bir nevi rekabete sevk ettiği için endişe ederim. Risale-i Nur şakirtleri içinde şimdiye kadar bu cihet onları zedelememiş. İnşallah yine zedelemez. Fakat herkes bir ahlakta olamaz. Bazıları meşru dairede rahatını istese de itiraz edilmemeli. Zarurete düşen bir şakirt zekatı kabul edebilir. Risale-i Nur'un hizmetine hasr vakit eden rükünlere ve çalışanlara zekatla yardım etmek de Risale-i Nur'a bir nevi hizmettir. Hem yardım edilmeli fakat hırs ve tamah ve lisan-ı hal ile istemek olmamalı. Yoksa ehli dalalet ki hırs ve tamah yolunda dinini feda etmiş, onlar nazarında kıyas-ı bin nefs cihetiyle Risale-i Nur'un bir kısım şakirtleri dahi dinini dünyaya alet ediyorlar diye çirkin bir ittiham ile taarruzlarına meydan açar. Sizler ara sıra ihlası ve iktisat lemalarını ve bazen Hücumat-ı Sitte risalesini mabeyninizde beraber okumalısınız. Sizin şimdiye kadar fevkalade sebat ve metanet ve tesanüt ve ittifakınız bu memlekete medar-ı iftihar olacak ve istikbalini kurtaracak derecededir. Dikkat ediniz, bu yeni fırtına sizin tesanüdünüzü bozmasın. Arabi Virdül Ekber-i Nuriye dair müjdeniz ve kahraman Tahirlerin ve mübareklerin sari ve dehşetli hastalıklara tiryaklar ve ilaçlar yetiştirmeleri ve mütemadiyen çalışmaları bizi, belki ruhanileri ve ricalül gayb zatları dahi sevindiriyor. Hulusi'nin vel asr-ı nükte-i icaziyesine karşı tam takdiri ve tasdiki ve Konya'ya tahvili hizmet-i nuriye noktasında beni memnun eyledi. Evet, Risale-i Nur şakirtlerinin birincilerinden faal birisi o ehemmiyetli şehre gitmesi lazım idi. Kardeşlerim, Lem'â-i Müdafaatta Isparta muhbirleri ünvanı ile bizi hapse sevk eden Ankara'daki zalimler irade edilmiş. Mecburiyet tahtında öyle demişiz. Şimdi Isparta benim mübarek bir vatanım ve çok kıymetdar kardeşlerimin dahi sevgili vatanları olduğundan Isparta muhbirleri kelimesini o makamlardan kaldırdım, onların yerlerine mülhid zalimler yazdım. Siz de öyle yazınız. Hem Kahraman Tahir'in bana yazdığı müdafaat risalesinde ihtiyar lemasında Ankara'ya ait bahsinde 8. rica yazmış. Halbuki 7. ricadır. Onu da tashih ediniz. Tahiri gibi kahraman bir mahduma sahip olan ve hanesinde Risale-i Nur'un altı şakirdi bulunan kardeşimiz Hüsnü Efendi'ye bil mukabele selam ve tebrik ederiz.
Bismihi Sübhane ve in min şey'in illa yusebbihu bihamdih. Aziz kardeşlerim, Kur'an'a ait en cüz'i, en küçük bir nüktenin de kıymeti büyük olduğundan İşarat-ı Kur'aniyenin bu zamanımıza temas eden küçük bir şuağı bugün Sure-i Vel Asr-ı nükte-i icaziyesi münasebetiyle Sure-i Fil'den manayı işari tabakasından tevafuk düsturuna istinaden bir nüktesini beyan etmem ihtar edildi. Şöyle ki, Sure-i Elem Tera Keyfe meşhur ve tarihi bir hadise-i cüz'iyeyi beyan ile külli ve her asırda efradı bulunan o gibi ve ona benzeyen hadiseleri ihtar ve tabakat-ı işariyeden her tabakaya göre bir manayı ifade etmek, umum asırlarda umum nev-i beşerle konuşan Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın belagatının muktezası olmasından bu kutsi sure bu asrımıza da bakıyor, ders veriyor. Fenaları tokatlıyor, manayı işari tabakasında bu asrın en büyük hadisesini haber vermekle beraber dünyayı her cihetle dine tercih etmek ve dalalette gitmenin cezası olarak cifir ve hesabı ebced ile üç cümlesi aynı hadisenin zamanına tetabuk edip işaret ediyor. Birinci cümlesi, Kâbe-i Muazzama'ya hücum eden Ebrehe askerlerinin başlarına ebabil tayyareleriyle semavi bombalar yağdırmasını ifade eden termihim bi hicaretin cümle-i kutsiyesi 1359 edip dünyayı dine tercih eden ve nevi beşeri yoldan çıkaran medeniyetçilerin başlarına semavi bombalar ve taşları yağdırmasına tevafukla işaret ediyor. İkinci cümle, Elem yec'al keydehum fi tadlil kelime-i kutsiyesi eski zaman hadisesindeki Kâbe'nin nurunu söndürmek için hilelerle hücum edenlerin kendileri yokluk, zulümat dalaletinde aksülamel ile aleyhlerine dönmesiyle tokat yedikleri gibi bu asrın aynen hilelerle, desiselerle, zulümlerle edyan-ı semaviye Kâbesini, kıblegâhını dalalet hesabına tahribe çalışan cebbar, mağrur ehli dalaletin tadlil ve idlallerine semavi bombalar tokadıyla cezalanmasına aynı tarihi fi tadlil kelime-i kutsiyesi 1360 makamı cifrisiyle tevafuk edip işaret ediyor. Üçüncüsü, Elem tera keyfe feale rabbuke bi ashabil fil cümle-i kutsiyesi Resul Ekrem Aleyhissalatu vesselama hitaben senin mübarek vatanın ve kıblegâhın olan Mekke-i Mükerreme'yi ve Kâbe-i Muazzama'yı harikulade bir surette düşmanlarından kurtarmasını ve o düşmanların nasıl bir tokat yediklerini görmüyor musun diye manayı sarihiyle ifade ettiği gibi bu asra dahi hitap eden o cümle-i kutsiye manayı işaresiyle der ki: Senin dinin ve İslamiyetin ve Kur'an'ın ve ehli hak ve hakikatin cebbar düşmanları olan dünyaperest ve dünyanın menfaati için mukaddesatı çiğneyen o ashab-ı dünyaya senin Rabbin nasıl tokatlarla cezalarını verdiğini görmüyor musun? Gör bak diye manay işaresiyle bu cümle aynen makamı cifrisiyle tam 1359 tarihiyle aynen afat-ı semavi nev'inde semavi tokatlarla İslamiyete ihanet cezası olarak diye manay işari ifade ediyor. Yalnız ashab-ı fil yerinde ashab-ı dünya gelir. Fil kalkar, dünya gelir. Haşiye. Bu fil lafzı kalkmasının sırrı, eski zamanda dehşetli fil-i Mahmudi azametine, heybetine dayanmış hücum etmişler. Şimdi ise dünya servetine ve malına ve o servetle filolar teşkil edip hatta 40 milyon bir millet o fil gibi filolarla 400 milyonu esaret altına almış ve Avrupa medeniyetçileri medeniyetin mehasiniyle, iyilikleriyle, menfaatleriyle değil, belki medeniyetin seyyiatıyla ve sefaetiyle ve dinsizliğiyle 350 milyon Müslümanların her tarafta hakimiyetlerini imha edip istibdadına serfuru etmiş ve bu musibet-i semaviyeye sebebiyet vermiş ve dünyaperest gaddar zalimler zulümlerine ceza olarak tokatlar gelmeye ve fakir ve masumlar ve mazlumlara fani mallarını ve hayatlarını ahiretlerine çevirmek ve kıymetdar eylemek ve dünyadaki günahlarına kefaretü zünub etmeye kader-i ilahiye fetva verdiler. Ben 1,5 senedir dünyaperestlerin bu musibette vaziyetlerini ve safahatlarını ve ikinci harb-ı umumi sayfelerini katiyen bilmiyorum. Fakat 2 sene evvelki vaziyetleri bu Sure-i Kutsiye'nin manayı işari tabakasından gelen tokatlar tam tamına onların başlarına iniyorlar ve surenin bir manayı işarisini tam tefsir ediyor. Tahlil. Tarmihim bi hicaretin. 2 ta 800, 2 ra 400, 2 mim, 1 ba, 1 ha, 1 ya 100. Tenvin vakf olmadığından nundur 50, 1 ha, 1 cim, 1 medde elif 9, mecmu 1359. Fi tadlil dat 800, fa 80, ta 400, 2 ya 20, 2 lam 60, tenvin vakfa rast gelmiş sayılmaz, yekûnu 1360.
Elem tera keyfe feale rabbuke bi ashabil fil. 2 ra 1 ta 800, 2 fa 2 kaf 200, 2 lam 1 mim 100, 1 ayn 1 sat 160, 4 ba 3 elif 1 ya 1 ha 29, el fil yerine gelen ed-dünyadaki 2 dal 1 elif 9, 1 nun 50, 1 ya 10, 1 elif 1, bu yekün 1359. Eğer okunmayan elif sayılmazsa 1358 eder. Hem Arabi hem Rumi tarihiyle bu semavi tokatların ayrı ayrı çeşitlerinin zamanlarına tevafuk ile parmak basıyor. Haşiye. Evet, bu tokattan pür şer beşer şirkten şükre girmezse ve Kur'an'a tarziye vermezse, melaike elleriyle de ahcar-ı semaviye başlarına yağacağını bu sure bir manayı işari ile tehdit ediyor. Umum kardeşlerime birer birer selam ve dualar eylerim. Kardeşiniz Said Nursi.